Merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz, yine beraberiz. Umarım iyisinizdir. Evet, bugün değişik bir şey yapacağız. Kelt açılımı yapacağız. 3 tane destemiz var. 3 farklı destemiz var ve 3 farklı deste için kelt açılımı yapacağız. Kelt açılımı ilişkilerle ilgili bir açılımdır. Dolayısıyla ilişkinizi aydınlatmak üzere kelt açılımı yapacağız. Şimdi kartlardan, destelerden bir tanesini seçin. Destelere odaklanın öncelikle ve bir tanesini seçin. Seçim yapamayanlar için ben kendim bir seçim yapacağım. Ama öncelikle size bırakıyorum. Bir desteği açılım için seçin. Evet. Evet, yaptığınızı varsayıyorum ve ben sizin için, seçim yapamayanlar için bir tane deste seçiyorum. Evet, sizin için bu desteği seçiyorum. Ve başlıyorum. Kelt açılımı yapacağız. İlişkiye odaklanın, kartlara odaklanın arkadaşlar. Evet, ilişkimizle ilgili bize neler anlatacak bakalım. İlişkimizle ilgili bize neler anlatacak bakalım. İlişkimizle ilgili bize neler anlatacak bakalım. Evet arkadaşlar, seçimimizi yaptık. Şimdi başlayalım açmaya. Şimdi ilk kartımızı açıyorum. Şu anda yaşananlar. Evet, elinize oldukça güzel bir fırsat geçecek. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz sonucunda önünüze çok güzel bir kapı açılacak. Gerçekten iş olsun, kariyer olsun, parasal anlamda olsun zirveye oynayacağınız elinize bir fırsat geçecek. Evet, şu anda yaşananlar ve sorumluluklar. Evet. Evet, gerçekten sizi büyük sorumluluklar bekliyor. Köklü sorumluluklar bekliyor. Bu bir evlilik olabilir. Bu bir büyük iş anlaşmaları olabilir. Bu hayatınızda dönüm noktası olacak belli başlı sorumluluklar olabilir arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Geçmişte neler yaşadınız? Geçmişte hayattan çok güzel zevkler aldığınızı, hayatınızı çok güzel yaşadığınızı, gerçekten doya doya bir yaşam sürdüğünüzü söyleyebilirim. Ve hayatın tadını çıkarmışsınız. Yani gerçekten hayatın tadını çıkarmışsınız. Doya doya yaşamışsınız hayatınızı. Ve olasılıklarınız kadersel bir sürece bağlı. Bu kadersel süreçte size neler getirir, neler götürür? Bu sadece sizin kaderinizde yazılmış olan belli başlı aşamaları gösteriyor ki bunlar önemli aşamalardır. Kadersel süreçte değişmeyecek olanlar doğduğunuz, doğumunuz, kimlerden doğduğunuz, kiminle evleneceğiniz, sizden kimler olacak çocuklarınız ve ölümünüz belli başlı ana süreçlerdir ki bunları değiştiremezsiniz. Bunun haricindeki her şey değişebilir. Bunu asla unutmayın. Evet, olasılıklarınız oldukça geniş. Yani siz ne isterseniz, ne yöne doğru çekerseniz hayatınızı, gelişmeler o yönde olacak diyorum. Evet. Şimdi ruhsal duruma bakalım. Aşk dolusunuz. Aşk dolusunuz, sevgi dolusunuz ve tutku dolusunuz. Gerçekten ve arzu ettiğiniz, istediğiniz bir aşkı yaşama şansınız da var. Bu size verilmiş bir lütuf, onu söyleyebilirim. Peki bilinçaltınızda neler yatıyor? Evet, bilinçaltınızda öngöremediğiniz bir takım şeylerin varoluşu yatıyor. Korkularınız yatıyor. Bu Öngöremediğiniz şeylerden korkularınız maalesef bilinçaltına yerleşmiş. Peki size ne tavsiye ediliyor? Olumlu olun, pozitif olun. İyi şeyler çok yakınınızda. Siz belki göremiyorsunuz. Lakin sizin için çok güzel günler çok yakında. Size tavsiyesi hem olumlu olmanız hem de pozitif olmanız. Peki sizi etkileyen dış etkenler nedir? Evet. Sizi en fazla etkileyen bu ilişkide dış etkenler maalesef ki ikilemde kalmanız, kararsızlıklarınız çok fazla etkiliyor sizi. Lütfen bu kararsızlıklardan kurtulun. Hayat seçimlerden, kararlardan ibarettir. Bunu her seferinde söylüyorum. Lütfen kararsız olmayın. En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir. Evet, tamam, hemen bir anda karar verin. Bu mümkün değil. Yani çok az insanda vardır o birden karar verir, birden yapar. Evet, oturun, düşünün, taşının, tartın. Lakin bir karar verin. Karar verdikten sonra gerisi zaten gelir. Dolayısıyla sizi gerçekten etkileyen dış etmenlerden bir tanesi kararsız olmanız, ikilemlerde kalmanız. Evet, umutlarınız ne, korkularınız ne? Evet. Bir kere ilahi adalete güvendiğinizi görüyorum. Ama aynı zamanda hem umudunuz bu, hem de korkunuz. Yani hem sizin için ilahi adalet işleyebilir, hem de başkaları için ilahi adalet işleyebilir. Dolayısıyla yaptıklarınızdan sorumlu olacağınızı düşünerek çok temkinli adımlar atıyorsunuz. Bu da aslında iyi bir şey. Peki bu şartlar altında bu şekilde devam ederse neler olacak? Açıyorum. Evet. Bir haberleşme ve bir kavuşma görüyorum. Lakin ilk etapta biraz tartışmalar olabilir, keskin tavırlar olabilir. Bunlara hazırlıklı olun. Lakin gerçekten haberleşme ve bir kavuşma, ani bir atak söz konusu. Evet, ilk destemizin açılımı bu şekildeydi. İkinci destemize gelelim hemen. Kararsızlar için de ben bu desteği seçmiştim. Kararsızlar da bu destenin açılımını dinlesin lütfen. Seçemiyorum diyenler. Evet, devam ediyorum. İkinci destemize geldim. İkinci destemizde mor destemiz.
İlk destemiz Gold'tu. Bakalım ilişkinizde siz biraz heyecanlı bir yapıya sahipsiniz. Böyle eliniz ayağınız birbirinize dolaşıyor, birbirine dolaşıyor. Bir şey söyleyecekken başka bir şey söylüyor olabilirsiniz. Bu heyecanı, bu şeyi üstünüzden bir atın. Sakin olun, rahat olun. Evet. Bakalım neler gösterecek bize. Hemen şöyle başlayalım. Evet. Ve son kartımızı da çekiyorum. Ve açılıma başlayabilirim artık. Kartlarımızı da toparlayayım şöyle. Evet. Şimdi ilk kartımızı açıyorum. Şu anda yaşananlar nelermiş ilişkinizde? Şu an için ilişkinizde korkular mevcut. Kaybetme korkusu var. Belirsizlik korkusu var. Kavuşamama korkusu var. Kavuşursak ne yaparız korkusu var. Gelirse ne yaparım korkusu var. Bir sürü korkunuz var. Şu anda yaşananlar her iki taraf için de bu şekilde. Peki sorumluluklarınız neler? Bir onlara bakalım. Sorumluluklarınız biraz sizi zorlayan sorumluluklar. Dolayısıyla sizi çok sert bir kıvama getirmiş. Belki çocukluğunuzdan itibaren belli işlerde çalışıp para kazanmak zorundaydınız. Belki ailenizi geçindirmek zorundaydınız. Belki kardeşlerinize bakmak zorundaydınız. Belki bir takım aileniz için fedakarlıklar yapmak zorundaydınız. Bu da sizi biraz çelik gibi sertleştirmiş. Dolayısıyla bu Hala üstünüzden atamadığınız bir yapıya kavuşturmuş sizi ve bu yüzden de etrafınızdaki insanlara biraz sert tavırlar sergiliyor olabilirsiniz. Biraz sivri dilli olabilirsiniz. Ama bu sizin sorumluluklarınızdan kaynaklanan ve bugüne kadar taşımış olduğunuz yapısal bir durum. Evet. Ve geçmişte neler yaşadınız bakalım. Geçmişte işle ilgili bağlantılarınız olabilir bu kişiyle. Ortak bir iş yapıyor olabilirsiniz. Ortak bir projede çalışıyor olabilirsiniz. Patron çalışan ilişkisi olabilir. Ya da iş yüzünden sık sık görüştüğünüz bir insan olabilir. Geçmişte çok fazla işle ilgili bir ilişkiniz olmuş bu kişiyle. Peki olasılıklarınız neler? Olasılıklarınız gerçekten büyük bir sevginin, büyük bir aşkın içine düşme olasılığınız var bu ilişkide. Belki de düştünüz. Yani bu olasılığı şu anda yaşıyorsunuz. Bu karşılıklı ya da karşılıksız olabilir ama içinizde büyük bir sevgi, büyük bir coşku, büyük bir aşk var. Evet, ruhsal durumunuza bir bakalım. Evet, ruhsal durumunuz, ikiniz de birbirinize aşıksınız. Bir araya gelmek istiyorsunuz, aşkla ilgili bir karar almak istiyorsunuz. Belki bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyorsunuz içinizden. Ve bu sizin aslına bakarsanız bir yandan da şansınız. Yani güzel bir ilişkiyi yakalamış olmanız, belki de hayalinizdeki insana kavuşmuş olmanız, bu bir yerde de sizin şansınız olarak görünüyor. Evet, bilinçaltında neler yatıyor? Bilinçaltında maalesef, maalesef diyorum. Çünkü mutlu olma korkusu var bilinçaltınızda. Evet. Mutlu olmak sizi korkutuyor bilinçaltınızda. Sanki şöyle bir durum yaşıyorsunuz. Sanki mutlu olursanız, çok mutlu olursanız hani başınıza kötü bir şey gelecek ya da bu mutluluk yarıda kalacak ya da bu mutluluk bozulacak. Birilerinin kötü gözleri, nazarları değecek, negatif enerjileri değecek. Evet, bilinçaltınızda maalesef mutlu olma korkusu var. Lütfen bunu atın.
Çok güldüğümüz zaman başımıza kötü bir şey gelecek diye böyle koca karı masalları vardır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Mutlu olursanız da başınıza kötü bir şey gelecek diye bir şey yok. Mutlu olun. Tadını çıkartın. Bırakın bu korkuları. Lütfen. Hayat çok kısa. O kadar kısa ki göz açıp kapayasıya kadar seneler geçiyor ve anlamıyorsunuz. Egoları bırakın. Mutlu olma korkusunu bırakın. Adım atma korkusunu bırakın. Yani mutlu olmak güzel bir şey. Güzel bir şey. Bu korkuyu üstünüzden atın bir kere. Evet, size ne tavsiye ediliyor? Aşkınızı yaşayın deniyor ya. Yaşayın aşkınızı. Yani bu kadar aşk kartı, bu kadar güzel kart geldikten sonra yani aşkınızı yaşayın lütfen. Bu tavsiye edilen şey zaten size. Aşıklar kartı gelmiş, kupa ikilisi gelmiş, güneş kartı gelmiş. Bu kadar güzel bir açılımda ama yani mutlu olma korkunuz var. Lütfen tavsiye edilen de bu. Aşkınızı yaşayın. Ötelemeyin. Ötelemeyin. Peki dış etkenler ne? Dış etkenler maalesef bu ilişkide bir bekleme süreci var. Sürekli bir bekleme sürecine girilmiş. Bu da maalesef ilişkiyi zora sokmuş. Neden bekleme sürecine giriyorsunuz? Belki mutluluktan korktuğunuz için sizin yüzünüzden bekleme bir süreci geliyor. Diyeceksiniz ki hayır benim kabahatim yok. Hayır, belki öyle düşündüğünüz için, mutluluktan korktuğunuz için bu enerjiyi çekiyorsunuz. Belki çekiyorsunuz bu enerjiyi. Lütfen mutluluktan korkmayın ve tavsiye edileni yaşayın. Aşkınızı yaşayın. Evet, umutlarınız ve korkularınız neler? Evet, korkularınız var. Korkularınız onun sizi bırakıp çekip gitmesi korkularınız. Ama eğer siz bir şeyler yapmazsanız, bu aşkı yaşamazsanız, mutluluktan korkarsanız karşınızdaki insan da ilah değil yani sonuçta. Bir gün bakıp usanıp çekip gidecektir yani. Bu 2 kere 2 4. Dolayısıyla bu korkularınızı atmak için elinizi taşın altına koymanız gerekiyor. Peki bu durum devam ederse neler olabilir?
Bu durum devam ederse siz haberleşmeye devam edersiniz. Ama haberleşmenin ötesine pek de varamazsınız gibi geliyor. Dolayısıyla size tavsiye edilen aşkınızı yaşayın ve bu ilişkiyi de daha üst bir boyuta taşımak için elinizi taşın altına koyun diyor. Evet. Mor desteği seçen arkadaşlarımız gerçekten bu aşkı yaşayın. Ve son destemiz kırmızı destemiz. Bakalım bunda neler çıkacak. İlişkiniz kelt açılımıyla bize neler gösterecek? Bakalım. Evet. Başladım kartlarımızı çekmeye. Evet. Evet, kartlarımızı çektik. Ve başlıyorum açmaya. Şu anda yaşananlar. Evet. Şu an ilişkide çok güçlü bir konumdasınız. Onu söylemem gerekiyor. Yani ipler sizin elinizde. Pardon. İpler sizin elinizde. Bu ilişkiyi ne tarafa götürmek isterseniz o tarafa yönlenecek bir yapı var. Yani güç sizde. Güç sizde. Siz evlenmek isterseniz ilişkiyi o tarafa doğru çekersiniz. Siz bırakmak isterseniz ilişkiyi bitirebilirsiniz tamamen. Evet. Sorumluluklar neler? Evet. Aşkla ilgili sorumluluklar var, sevgiyle ilgili sorumluluklar var. Ama bu sorumlulukların yerine getirilememesinden dolayı maalesef bir üzüntü var. Bir içine kapanmışlık var. Bir önünü görememe var. Bir gerçekten yaşanılan o kalp kırıklıklarından dolayı aslında tamamen bitmemiş olan şeyleri de görememe var. Evet.
Evet, bu şekilde. Peki geçmişte neler yaşandı ona bakalım. Geçmişte çok acılar çekilmiş. Çok acılar çekilmiş. Birlikte olunamamış. Belki yanlış anlaşılmalar olmuş. Belki iki taraf birbirini tam olarak anlayamamış. Belki ihanetler olmuş. Ve gerçekten bu ilişkiyle ilgili çok fazla acı çekilmiş. Peki gelecek olasılıkları neler? Evet, gelecek olasılığında sizin için çok uzun bir süreç yok. Hemen yakın bir süreçte çok önemli adımlar atılacak, köklü adımlar atılacak ve ilişki farklı bir boyuta taşınmak istenecek. Ama bu öyle lalettayn adımlar değil, çok ciddi adımlardan bahsediyoruz. Evet. Peki ruhsal duruma bir bakalım. Ruhsal durumda maalesef bir terk edilmişlik var. Bir acı çekme var. Ve ikinizin arasında şu anda herhangi bir süre gelen bir ilişki yok. Yani bir taraf çekmiş gitmiş, arkasını dönmüş. Diğeri ise acı çekmeye devam ediyor durumda görünüyor şu anda. Evet, bilinçaltına bakalım. Bilinçaltında bir takım sırların açığa çıkma korkusu var maalesef. İstemediğiniz olaylarla karşı karşıya kalabilir misiniz? Bunun korkuları var. İstemediğiniz şeyleri duyabilir misiniz? Bilmediğiniz şeyleri öğrenebilir misiniz? Bunların korkuları var. Ve bilinçaltınızda bir takım şeylerin ortaya çıkması ve bu ilişkinin belki de tamamen bitmesi yönünde bir takım şeyler var. Peki size tavsiye edilen ne? Size tavsiye edilen bir imparatoriçe gibi davranmanız ya da bir imparator gibi davranmanız. Asil olun, Şefkatli olun, sevgili olun, anaç olun, bağışlayıcı olun, imparatoriçe gibi olun. Asaletinizi asla bozmayın. Sizi etkileyen dış etkenler neler? Evet. Dış etkenler maalesef sevginizi karşılıklı olarak gösterememeniz. Yani herkes böyle bir egoya bürünmüş ve o adım atsın, bu adım atsın, şu olsun, bu olsun derken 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 aşk bir türlü yaşanamamış. Evet, sizi etkileyen dış etkenler maalesef aşkınızı yaşayamamış olmanız. Korkularınız ne? Korkularınız karşı tarafın ikilemler içinde kalması ve ilişkiyi bir türlü bir yere taşıyamaması ve her şeyin sürüncemede kalması sizin korkularınız olarak ortaya çıkıyor. Peki bu şekilde devam ederse neler olacak? Evet. Bu şekilde devam ederse, yani hiç kimse bir şey yapmazsa, o zaman hayatınızda maalesef böyle derin olmayan ilişki tipi ortaya çıkacak. Yani yüzeysel, sanki böyle hani yalanlarla dolu, hayallerle dolu, aldatmacalarla dolu bir ilişki ortaya çıkacak. Bu da gerçekten kötü olur. Dolayısıyla size tavsiye edilen bağışlayıcı olun, sevgili olun, aşk dolu olun ve almaktan çok vermeye dikkat edin diyor. Kartlarımız bu şekildeydi. Evet. Umarım ilişkinize ışık olmuştur. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. İstediğinizden de daha güzel olur. Daha bereketli olur ve daha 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 coşkulu ve daha daha aşk dolu olur diyorum. Ve benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.